Önce ilk kırk beş dakikayı değerlendirecek olursak, oyunun ilk on beş dakikası bizim açımızdan fena değil. Belki o son pas, anahtar pası yapabilsek daha net pozisyon vuruşu yapabilirdik. Ama ilk kırk beş dakikanın ilerleyen bölümünde çok çabuk top kaybettik. Kazandığımız topları birkaç pastan sonra kaybedip sürekli topun arkasında kalan, kademeyi yapan, kaymayı yapan bir takım görüntüsünü çizdik. Zaten on kişi kalırken normalde kırk dört küsürdü galiba. Şimdi İbrahim iki pas yapsa ilk devreye sıfır sıfır gireceğiz, on bir kişiyle gireceğiz. Ama bir uzun pasa döndük ki yanında iki kişi boş. O dönen top işte faul, kırmızı kart. İkinci yarı evet üç değişiklik yapmak zorunda kaldık. Normalde parmağı çıkarmayacaktım. Fakat e, kasığında çekme olduğunu, bir de önümüzde Galatasaray maçı var. Onu da oyunu, oyundan alarak üç değişiklik yaptık. Bazen bir kişi iki kişi eksik oynayabilirsiniz. Ee, biz buna alışığız. Antalya maçında da aynısı oldu. İyi alan markajı yaptık. Zaman zaman atağa çıkmaya çalıştık. Tabii ki iki tane net pozisyon verdik. Bu da doğaldır. İki tane net pozisyon verdik. Kazandığımız için mutluyuz. Evet, belki Ramazan'ın vuruşu bir şans golü. Rakibe çarptı, içeri girdi. Ama hatırlayın iki sıfır burada ligde oynarken üç dört yapacağımız bir maçı iki iki bitirmiştik. Orada da Ramazan'ın şöyle bir şeyi vardı. Penaltıyla iki iki olmuştu maç. Zaten çalışıyordu. Ee, şans çalışan insana gülüyor. Ramazan'a da o şans güldü. Ee, o açıdan Ramazan'ın golü olması açısından biz de çok mutluyuz. Turu atladık. Artık fazla üzerinde konuşmaya gerek yok. Ee, Fenerbahçe önemli bir takım. Büyük bir camia. Ee, biz de Kayseri olarak, bir Anadolu takımı olarak çeyrek finale kalmak, işte Anadolu'da bir Kayseri gibi bir şehri taraftarımızı mutlu etmek çok önemliydi. Şimdi önümüzde bir Galatasaray maçı var. Biz kupayı unuttuk artık. Galatasaray maçına odaklanıp orada çok iyi bir sonuç alıp dönmek istiyoruz.
Soru var mı? Buyurun.
Volkan Demir, Sabah Gazetesi. Hocam tebrikler.
Teşekkürler Volkan.
Ee, genelde size hep saha içi sorularla e, yormaya çalışıyoruz. E, kendimizi de bu anlamda geliştirmeye çalışıyoruz ama bugün bir şey dikkatimi çekti. Müsaade ederseniz belki biraz saha dışı olacak ama bunu sormam lazım. Kasketiniz dikkatimi çekti. Hani Abdullah Hoca son dönemde e,
Aynı kasket değil, dikkatinizi çekerim.
onun bir hikayesi varsa onu alabilir miyiz diyecektim.
Aynı değil. Bu hikayesi biz e, Titanic'teydik. Çünkü Abdullah Hoca'nın, Abdullah Hoca son dönemde ona döndü. Onu da Mehmet abi vermiş. Titanic'teydik.
Onun, bu özel kasketler. Bunlar biraz daha farklı. Onların stilleri değişik. E, taktık, güzel oldu. Devam ettirdik. Abdullah Hoca'nın ilk taktığı kasketler ayrı bir kasket. Baktığında farklı. Ona da vermiş bir tane. Sonradan ona da vermiş. E, kafamız, saçımız yok, üşüyor. Zaman zaman güzel de oluyor. Öyle düşünüyorum ben. Bilmiyorum sizin düşünceniz ne? İyi oluyor. Teşekkür ederim.
Başka soru var mı?
Evet, tamam arkadaşlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.